Bir haritayı ilk açtığımız zaman öncelikle e, bir doğum haritasını hangi e, element ve hangi niteliklerin e, baskın olduğunu öngörmemiz gerekir ve bunları bulmamız gerekiyor. Kişide hangi element ve hangi nitelikler baskın? Bunu yaparken de nasıl bir yöntem ve nasıl bir sistem kullanacağız onu anlatmak istiyorum. Ee, güneş, ay ve yükselene üç puan veriyoruz. Güneşin bulunduğu, ayın bulunduğu ve yükselenin bulunduğu burca üç puan veriyoruz. Uranüs, Neptün ve Plüton gibi e, jenerasyon gezegenlerini bu değerlendirme içine almıyoruz. Bütün kalan diğer gezegenlere ise e, M C noktası da dahil olmak üzere birer puan veriyoruz. Peki şimdi ne yapacağız? Nasıl yapacağız bunu? Öncelikle bütün burçların hangi nitelikte ve hangi elemente sahip olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani bunları ezberlemiş olmamız gerekiyor. Yani hangi nitelikte ve hangi elementte. Şimdi ben burada bir Excel tablosu üzerinden bunu size göstermeye çalışacağım. Şöyle hazırladım. Şimdi bu açtığımız haritayı inceleyecek olursak önce güneşe bakalım. Şöyle, güneş nerede? Kova burcunda. Kova e, hava elementinde ve sabit nitelikli bir burç bildiğimiz üzere. E, ne yapacağız? Hava elementinde sabit nitelikli bir burç olduğu için buraya hemen üç puan yazıyorum. Ardından Ay'a bakıyoruz. Kova sabit nitelikli ve hava elementinden bir burç. Ay'a baktığımız zaman Ay Boğa burcunda. Boğa burcu toprak grubu bir burçtur ve sabit niteliklidir yine. Ay da buradan e, toprak ve sabit olmak üzere üç puan alıyor. Onu da hemen yazalım. Hemen gidiyoruz, toprak ve sabit üç puan buraya yazıyoruz. Tekrar gelelim. Şimdi ne, nereye bakacağız? Güneşe baktık, Ay'a baktık. Şimdi yükselen burca bakalım. Yükselen burcumuz nerede? Başak'ta.
Başak nasıl bir burçtur? Başak değişken nitelikli, yine toprak elementine sabit bir e, değişken nitelikli toprak elementine sahip bir burçtur Başak Burcu. O zaman değişken olduğu için yükselen değişken bölümüne, toprak bölümüne yine üç puan yazacağız. Ne yaptık? Güneşe baktık, aya baktık ve yükselene üçer puan verdik. Şimdi geriye kalan gezegenlerimiz olan Merkür'e bakalım. Merkür nerede? Merkür yine Kova burcunda. Kova nasıl bir burçtu? Değiş, e, sabit nitelikli, pardon, sabit nitelikli hava elementine sahip bir burçtu. E, geliyoruz. E, sabit nitelikli hava elementine sahip bir burçtu. Buraya bir puan daha ekliyoruz. Toplam dört puan oluyor. Gelelim Venüs'e. Venüs nerede? Ona bakalım hemen. Venüs de Kova burcunda. Yine buradan yine Kova'da olduğu için sabit nitelikli ve hava elementinde bir burç olduğu için yine buraya geliyoruz. Bir puan daha burayı artırıyoruz. Evet, tekrar gelelim şimdi. Mars'a bakalım. Mars nerede? Mars balıkta. Balık e, su grubunda ve değişken nitelikli bir burç olduğu için su grubunda ve değişken nitelikli bir burç e, balık. Hemen değişken bölümüne gelip su grubuna gelip bir puan buradan veriyoruz. Gelelim Jüpiter'e bakalım. Jüpiter Aslan burcunda. Ee, Aslan burcu yine sabit nitelikli ve ateş grubu olan bir burçtur. Sabit nitelik ve ateş grubuna hemen bir puan veriyoruz. Sabit, ateş, bir puan da buradan aldık. Yine geliyoruz buraya tekrar. Satürn'e bakıyoruz. Satürn nerede? Yay burcunda. Değişken nitelikli bir burç ve e, ateş grubunda olduğu için değişken ve ateş grubuna yine bir puan veriyoruz. Evet.
Evet. Şimdi geldik Satürn'den sonra bakmamız gereken yer M C noktası. M C noktası da bir puan alacaktır. M C noktasına baktığımız zaman İkizler Burcu'nda olduğunu görüyoruz. Hava elementine sahip değişken nitelikli bir burçtur İkizler. Hava elementine sahip değişken nitelikli. Buraya da hemen bir puan veriyoruz. Ne yaptık? A S C'ye, Güneş'e baktık, Ay'a baktık, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn ve M C. Toplam on beş puanı oluyor arkadaşlar. A S C yükselen Güneş ve Ay üçer puan alırken diğer kalan bütün gezegenlerimiz birer puan alıyor ve M C noktası da bir puan oluyor. Kişinin şimdi niteliklerini toplamına bakarsak öncü sıfır. Kişide öncü nitelik hiç yok. Sabit nitelik dokuz, değişken nitelik altı ee, ve ateş grubu iki, toprak grubu altı, hava grubu hava altı, toplam e, ateş, toprak ve hava eşit neredeyse. Su grubu bir. Kişide su ve ateş eksikliği, öncü eksikliğini görebiliyoruz. Kişi e, bir şeyleri başlatma, e, ortaya atılma konularında birazcık e, eksik kalacak. Yani bir şeylere öncü olma, lider olma, e, bir şeyleri başlatmadan daha çok başlamış olanı devam ettirme, e, işte sabit nitelik fazla olduğu için onun devamlılığını ve sürekliliğini sağlama e, gibi e, konulara daha dik- daha çok dikkat edeceğini görebiliyoruz kişinin. Puanları zaten topladığımız zaman sekiz, on dört, toplam on beş puanlık bir skala oluşmuş oluyor. Kişinin buradan anladığımız kişi e, toprak ve hava elementlerinin baskın olduğu, e, su elementinin çok düşük olduğu bir kişi, su elementi çok düşük bir puan ve kişinin sabit niteliklerinin fazla olduğunu görüyoruz kişinin. Bu şekilde bir haritaya bakarak e, haritanın element ve niteliklerini hesaplayabiliriz. E, tabii ki şimdi otomatik hesaplayan sistemler var zaten. Otomatik olarak bunları görme şansımız var. Ama hani elle bu sistemin nasıl işlediğini anlamanız için bu videoyu çekiyorum.
Tabii ki bütün burçların hangi elementte ve hangi nitelikte olduğunu da bilmemiz şart. Onları ezberlemiş olmamız gerekiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.